Aşağı tükürsem sakal, yukarı tükürsem bıyık. Ne yapacağımı şaşırdım. Kime gitsem yüzünü çeviriyor bana. Ne laf dinleyen var, ne de sözümüzün kıymeti kaldı.
İçin çok daralmış senin. Her halinden belli be oğlum. Hı? Ama bir düşün ki Allah'ın sevdiği kullarından birisi şimdi. Kainatın efendisi aleyhissalatu vesselam buyurmuş. Buyurmuş ki Allah bir kulu için hayır dilerse ona bir dert verir. Derdi varsa daha da dertlendirir. Demek ki Rabbimizin senin hakkında dilediği bir hayır var.
Vallahi şu halime bakınca hayır mı şer mi bilemedim. Pek hayır gibi durmuyor.
Dur hele sen bir dur. Biraz dur, nefes al. Bak, aldığın her nefesle yeni bir Adem'i yeniden yaratır Allah. Ya sen nefes almaya devam et. İnsanlar bazen kaderlerinden kaçacaklar diye başka bir tarafa doğru koşarlar da koşarlar. Ama kaderlerine koşarlar da haberleri olmaz. <laughs> Bak buna, bu kediciyi bulduğumda çok hastaydı. Kasabanın dışında o yıkık bir ev var ya, orada girmiş bir aralığa, orada sinmiş kalmış. Şimdi biraz daha iyileşti ama hala nazlı. Sen de nazlan. Derdinle Allah'a nazlan. Aç ellerini, niyaz et. Dua et. Bakalım Mevlam neyler? Ha? Neylerse güzel eyler.
Saat 2'yi 5 geçiyor. Mevziden dönerken seni düşündüm. Gönlünde sevda olmayan vatan sevdasını bilmez dedi komutan geçen. Gurbetteymişim gibi hissettim kendimi. Sen benim yurdumsun. Ocağımsın Esma'm. Sana benim gözümle bir bakan olur diye korkuyorum. Uzakta olunca kaygılı oluyormuş sevenin yüreği de. Saçlarını savuran rüzgardan bile kıskanasım geliyor seni. İstiyorum ki hep benim ol. Ben bakayım sana. O zaman nasıl yazdın sen bu vasiyeti Murat? Sen misin gerçekten yazan? Bir söylesen. Bir bilsem.
Fidan. Fidan'ım.